Bölgedeki tüm düşmanları hakla. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Tam kafadan. Kurt vuruşu. İkili combo. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Kan kurdu. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Beşli combo. Canavar kurt. Kral, kral tam kafadan. Kurt vuruşu. Kırmızı ölü önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Uzman. Tam kafadan. Kurt vuruşu. İkili combo. Mükemmel kurt. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Sinsi at. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Sinsi atak.